Yüzlerce metre yerin altında, nefes nefese de gider madenci. Gözyaşlı ananın her duasında Allah'ına şükür eder madenci, eder madenci, eder madenci. Gözyaşlı ananın her duasında Allah'ına şükür eder madenci, eder madenci, eder madenci. Belli ki kısmeti yerde gömülü, maden ocağında geçer ömrü. Bir somun ekmeğe bir ton kömürü ölümüne kazar, kazar madenci, kazar madenci, kazar madenci. Bir somun ekmeğe bir ton kömürü ölümüne kazar, kazar madenci, kazar madenci, kazar madenci. Elinde kazması bir de küreği, yufka olur madencinin yüreği. Çantasında bohçasıyla böreği ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Çantasında bohçasıyla böreği ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. on üç Mayıs idi günlerden salı, kaybettik üç yüz bir güzel insanı. Koşup geldi duyan tüm Manisalı, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Koşup geldi duyan tüm Manisalı, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Soma dedikleri bir maden yeri, feryatları hatırlatır mahşeri. Ne acı ki giden dönmüyor geri, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Ne acı ki giden dönmüyor geri, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci.
Maden ocağının zordur şartları, boynunda asılı durur kartları. Bir ekmek parası tüm inatları, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Bir ekmek parası tüm inatları, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Elleri yüzleri kömür karası, yüreğinde durur gönül yarası. Bir akşam yemeği aylık parası, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Bir akşam yemeği aylık parası, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Dostların kabrini yaptı şehitlik, Fatiha okuyup Kur'an hatmettik. Daha dün bizimleydi rahmetli, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Daha dün bizimleydi rahmetli, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. İbrahim'im der ki yürekler yara, ellerin asırlı bahtları kara. Ah edip içini çekti bin ara, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Ah edip içini çekti bin ara, ölümüne gider, gider madenci, gider madenci, gider madenci. Ölümüne gider, gider madenci.